Eftal Tarot YouTube kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin duygu düşünceleri, genel anlamda enerjileriyle alakalı genel bir bakım yapacağız. Detaylı bir bakım yapacağız. E, umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Sizler sayesinde kanalım her geçen gün daha da büyümekte. Sizler sayesinde kanalımız her geçen gün daha da fazla gelişmekte. Ve ister istemez bugün yine sizlerle birlikte gayet detaylı, gayet güzel bir yorumda buluşacağız diye düşünüyorum. Hem buradan destekleriniz, yorum yapıp beğenerek, abone olarak hem de özel açılımlarda sizlerle net tarihler alarak, uzun uzun konuşarak enerjilerimizi yükselttiğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte detaylı bir şekilde dediğim gibi aklınızdaki kişileri inceleyeceğiz, enerjilerine bakacağız ama onun öncesinde şöyle söyleyeyim sevgili dostlarım. Aslında burada e, net olarak tabii ki kampanyamız hakkında konuşmak gerekiyor. Bana buradan ulaşamıyorsunuz. Ancak Instagram Eftal Tarot adresine bu videoyu beğenip kanala abone olup yorum yaptıktan sonra e, ulaştığınızda tek seferlik e, ilk bakımlar, ilk sorular tamamen ücretsiz. Ve bu anlamda da dediğim gibi yirmi dört saat benimle şartları gerçekleştirip iletişime geçip kısa süreli olan bu kampanyadan yüzlerce kişi gibi, hatta binlerce kişi gibi sizin de yararlanma şansınız olabilir. Sizlere hemen şöyle geçelim istiyorum. Bakalım sizler ve aklınızdaki kişilerle alakalı neler öğreneceğiz. Tabii ki belirtelim. Bu bir kolektif açılım. Daha detaylı, net tarihler, ben tarih vermekten yanayım. Daha uzun uzun konuşmalar ve açılımlar için bana Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat çok uygun miktarlara ulaşabilirsiniz. Şöyle bakalım aklınızdaki kişiler neler söyleyecek. Tabii ki farklı destelerden de kullanacağım. Hemen şöyle bir kart alalım ve başlayalım. Kılıç dokuzlusu kartı, Değnek Prensi kartı ve hemen şöyle e, Tılsım Prensi'ne ek olarak değnek üçlüsü gibi güzel bir kart alıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, aklınızdaki kişiler şu an hayatları mutlu mu devam ediyor? Şu an hayatlarının gidişatından çok mu mutlular, memnunlar? Ya da bir şekilde hayatına devam edip sessiz mi kalıyor? Hiç fark etmez. Ben burada enerjisel anlamda sizinle alakalı süreç içerisinde yaptıklarından ya da yapması gerekirken zamanında yapamamış olup geç kalmışlık enerjileri içerisine e, girmiş birilerini görüyorum. Ve bu yüzden aslında yaptıklarından yapması gerekirken yapamadıklarından ya da çok büyük pişmanlıklar duyan eril ya da dişil enerjiler çok net burada gözüküyor. Ve anladığım kadarıyla arkadaşlar aslında E, hayatına bir şekilde devam edebilir. Aranıza hani çok uzun bir zaman girmiştir. Çok belki farklı şeyler yaşayarak kopmuşsunuzdur ya da belki de hiçbir şekilde bir şeylere başlayamamışsınızdır ama ne olursa olsun kolektif açılım, herkes kendine göre alsın lütfen. Aklınızdaki kişilerin adım atma enerjilerinde olduğunu görüyorum. Yani burada özellikle Değnek Prensi kartı ve Tılsım Prensi kartı artık aklınızdaki kişilerin uzun uzun düşünmek yerine, geceler boyu kendi kendine kalıp düşünmek yerine daha ziyade galiba ben adım atmalıyım, galiba artık süreçle alakalı bir şeyler yapmalıyım, galiba artık hani gidişatı değiştirmeliyim tarzı kendi kendilerine bir takım e, düşünce durumları içerisine girmiş olduklarını görüyorum. Ve burada özellikle e, şöyle bir enerji alıyorum sevgili arkadaşlarım. Aklınızdaki kişiler sanki bir şeyler konusunda adım atmak istiyor. Sanki bir şeyler konusunda bir değişikliğe gitmek istiyor. Ancak baktığım zaman değnek üçlüsüyle birlikte bir şeyleri erteleme enerjilerinde. Yani burada e, hani dolaylı olsun, doğrudan olsun bir adım atma isteği var. Ve güncel enerjilerde hani kendi hayatından, hayat gidişatından, hayatının koşullarından çok da mutlu ya da memnun gözükmüyor. Ama baktığımda evet bir şeyleri değiştirmek istiyor. Sizinle alakalı süreç içerisinde adım atmak istiyor ama sanki burada anladığım kadarıyla bir şeyleri erteleme enerjilerini almış gözüküyor. Yani adım atacağım, hani güzel şeyler gerçekleştireceğim ama en nihayetinde baktığımda da diğer bir yandan adım atmadan önce şöyle bir sanki çok fazla düşündüğünü sizlerle paylaşabilirim diye düşünüyorum. Araba kartı, Azize kartı, Kupa altılısı ve hemen bu kombinasyonun son kartı denge kartı. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişilere baktığımda öyle ya da böyle hayatına devam ediyor. Ama hayatında bir şeylerin eksikliği var. Yani aklınızdaki kişiler böyle hani çok fazla atıyorum çapkın enerjilerde olabilir ya da flörtöz bir dişil enerji olabilir ya da bir eril enerji olabilir. Çevresi kalabalıktır, maddi durumu iyidir veya farklı bir şeyler vardır ama hayatı şu an nasıl gidiyorsa belki evli bile olabilir. Hayatının gidişatından memnun ya da mutlu olmadığını görüyorum. Dediğim gibi herkes kendine göre alsın ve sanki hayatında bir şeyler eksik. Yani burada dengeye gelmek, mutlu olmak isteyen bir insan olmasına rağmen bir şekilde hani yuvarlanıp gidiyoruz. Ama mutlu muyum, memnun muyum diye sorguladığında aklınızdaki kişi mutlu ve memnun değil. Ve bana kalırsa hani burada birazcık yavaş ilerliyor. Burada anladığım kadarıyla birazcık bir şeyleri kendi kafasında yavaş yavaş oturtarak düzenli bir şekilde bir düzen dahilinde ilerliyor gibi geldi bana. Ancak şunu söyleyeyim. Azize kartı aslında burada şunu gösteriyor sevgili arkadaşlar. Kendisi şu an hayatını değiştirmek, dönüştürmek istiyor.
Ya da hayatında kendini mutlu edecek, dengeye getirecek bir şeyler gerçekleştirmek istiyor ama e, diğer bir yandan da kafası çok karışık. İşte bana kalırsa hayatında neyden memnun değilse ve size ne uygun değilse, ki belki birçok aslında ayrılık yaşayan arkadaşlar da dinliyordur, hala aslında size uygun değil ve burada evet sizi düşünüyor. Özellikle ben geceleri çok fazla düşünme enerjileri, rüyaların aktif olması gibi enerjiler alıyorum ama şunu söyleyeyim. Hani sizin istediğinizi size veremeden somut bir şey yapamayacakken adıma geçmek ona saçma geliyor. Çünkü burada gerçekten mutlu olmak, hani bir şeylerin gidişatını gerçekten değiştirmek ve dönüştürmek isteyen eril ya da dişil enerjiler görüyorum. Ve araba kartı şunu gösteriyor. Sizin aranızda bir süreç var. Yani biz ayrıldık, koptuk ya da bir şeylere başlamadık diyebilirsiniz. Ama bu enerjiyi hem siz hem de aklınızdaki kişiler hissedebilir. Bence kesinlikle sizin aranızdaki enerji, çekim durumu bambaşka. Yani ben hala aktif bir enerji akışı olduğunu, birbirinizi hissedebilecek olduğunuzu ve aranızdaki duygu durumunun, enerji akışının gerçekten çok farklı, çok başka bir duygu durumu ve enerji akışı olduğunu dürüst bir detay olarak sizlere aktarmak istiyorum. Ama dediğim gibi mantıklı hareket ediyor ve bu aslında güzel bir şey. Yani size tekrar hata yapacaksa ya da size karşı tekrar olmasa da bir hata, bir olumsuzluk yapacaksa bir adım atmanın hiçbir anlamı yok. Bir adım atmanın hiçbir gereksinimi yok dediğini ben burada görüyorum. Ama dediğim gibi hani bir şeyleri toparlama çabası, toparlama enerjileri içerisinde olduğunda diğer bir yandan burada kartlar sayesinde görüyorum. Yani bir şeyleri ben bir halledeyim, sana ondan sonra bir adım atayım ki bu adımın boşa çıkmasın diyor. Ve ben aslında burada şöyle bir enerji alıyorum. Yani e, tabii ki hemen kartlara da bakalım ama güneş kartı, evet, e, tarotun en olumlu kartıdır. E, hepinize şifa olsun. Asılan adam ve güneş kartıyla hani ben aldığım enerjiyle de çok uyumlu geldi kart. Sanki öyle olacak, böyle olacak, olumlu, olumsuz inişler, çıkışlar, pek çok şey yaşanacak ve aklınızdaki kişi size gerçekten saf bir sevgiyle adım atacak ve burada Joker kartı muazzam güzel, harikulade ve gerçekten her ikiniz için de son derece mutluluk veren, son derece tatmin edici ve artık sıkıntılar, üzüntüler yaşansa da ya da bir şekilde beklentiler boşa çıkmış olsa da en nihayetinde hani öyle bir gelecek ki bir gelecek, pir gelecek deriz ya, tam anlamıyla öyle bir adım atacak. Ve burada güneş kartıyla her şey olumlu bir şekilde başlangıç yaparken özellikle arkadaşlar Kupa Kralı kartıyla şunu görüyorum. Artık karşınızda gerçek sevgi, gerçek aşkı size veren insanlar bulacaksınız. Burada artık samimi, saf sevgi ve hani Ne aranıza birilerini sokacak, ne hani size karşı ne hata yaptıysa onu tekrarlayacak. Burada full tamamen olumlu enerjiler alacaksınız. Ben her zaman dürüstüm. Özel açılımlardan da bilenler bilir. Bu açılımı dinleyen birçok kişi aslında burada Joker kartıyla o bugüne kadar yaşayamadığı ne varsa hepsini yaşayacak. Ne bekliyorsa çok daha fazlasını alacak ve bir şekilde aklınızdaki kişiler bu arada yengeç, akrep, balık ya da haritasında baskın olabilir ya da şöyle bir özellik verir. E, artık size karşı sonsuz bağlılık içerisinde olacak. Artık size karşı sonsuz bir sevgi, sonsuz bir aşk verecek diye düşünüyorum. Değnek ikilisi kartı, Tılsım Kraliçesi, Boğa, Oğlak, Başak enerjisi de alıyorum sevgili arkadaşlar. Dünya kartı ve bir şekilde baktığım zaman hemen Kılıç Kraliçesi kartı. Şimdi İkizler, Kova, Terazi de geldi ama şöyle bir mesaj da verir arkadaşlar bu kartlar bizlere. Değnek ikilisiyle ben hep net olmaktan yanayım, tarih vermekten yanayım. Bilenler bilir. E, tabii ki özel açılım değil ama kolektifin birçoğuna hitap eder. E, böyle bir sekiz hafta içerisinde en geç böyle bir buçuk iki aylık bir süreç içerisinde artık bu hikayede tamamlanma yaşanacak. Aklınızdaki kişiler sizlere geri dönüş yapacak. Nasıl dönüş yapacak derseniz ben aranızda kadersel bir bağlantı görüyorum. Yani burada zamanında olması gerekeni veremese de bu kadersel bağlantı sayesinde adım adım, aşama aşama e, ruh eşidir, ikiz alevdir, bu bağlantı sayesinde bir şeyler oturacak. Ve aslında aklınızdaki kişi size gerçekten, bunu samimiyetimle söylüyorum, çok samimi, sizi ne rahatsız ediyorsa onu düzeltmiş, e, her şey böyle olması gereken bir düzen dahiline getirmiş bir şekilde adım atacak. Ve burada seçimi siz yapacaksınız ama sizler için bir tamamlanma gözüküyor. Nasıl derseniz şöyle söyleyeyim. Bazılarınız önce dolaylı adımlarla gelecek zaten aklınızdaki kişi. Sonrasında cesaret kazanıp sizin nabzınızı ölçtükten sonra net adımlar atacak. Bazılarınız onu istemeyecek. Şu an çok tuhaf gelebilir ama bazılarınız e, yeter hani ben istemiyorum, tamam şöyledir böyledir deyip bu hikayeyi bu şekilde tamamlayacak. Bazılarınız ise e, tamam ben seninle ilerlemek istiyorum, e, sana güveniyorum diyecek ve bu yolun sonunda yine bir tamamlanma, evlilik, yuva kurma tarzı bir şeylerin yaşanabilme ihtimali olduğunu söyleyebilirim. Ama sekiz hafta, yedi sekiz hafta birçoğunuz için kadersel bir dönüm olacak. Çok farklı bir dönüm noktası yaşayacaksınız ve sizler bile aslında nereden nereye geldik diyerek bana kalırsa birçok şeye inanamayacaksınız diye düşünüyorum ee, sevgili arkadaşlarım. Hemen şöyle bakalım. Kılıç üçlüsü kartı, Kupa sekizlisi kartı ve bakalım diğer kartlardan da Kılıç Şövalyesi ile e, son kart olarak güç kartını alalım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, birçoğunuz reddedecek ve hayatına bakacak. Ve hayatına bakan arkadaşlar için de mutluluk görüyorum. Açık konuşayım. Ee, bir şekilde kabul edip ilerleyen arkadaşlar için de mutluluk görüyorum. Yani artık burada hani şunu söyleyeyim. Üzüntü, sıkıntı bitecek. Yani giden arkadaşlar da mutlu gidecek. Evet ben devam etmek istiyorum diyen arkadaşlar da e, artık bu sonuçlanma sonucunda gerçekten çok daha verimli, çok daha güçlü bir ilişkiye başlayacak diye düşünüyorum. Hemen şöyle e, bakalım Alev Tarot kartlarından mesajlar alalım. Bu kartların mesajı ne yönde olacak? Özel açılımlarda rica ederseniz tüm kartlarımı sizler için kullanırım. Evet, ihtiras kartı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi aranızda inanılmaz bir çekim var. Yani ben kadersel birliktelikler, bağlantılar içerisinde olduğunuzu düşünüyorum. Ve zaten adımlar geldikçe, süreç ilerledikçe bu kişi bu kadersel bağlantıyı size kanıtlayacak diye düşünüyorum. Öfke. Evet arkadaşlar, birçoğunuz da aslında haksızlığa uğradığınızı, kırgınlıklarınız, kızgınlıklarınız olduğunu bizlere bu kartta gösteriyor. Ve incinmişsiniz, çok kırılmışsınız ama baktığımda bir şeyler emin olun yerine oturacak. Bir şeyler emin olun olması gereken şekilde gelecek ve burada güç kartı, gücün üzerine güç geldi. Artık sizler için tercihiniz ne yönde olursa olsun çok olumlu dönemlerin başlangıcı olacak diye düşünüyorum. Hemen şöyle haleti ruhiye kartlarımızdan alalım. Bakalım bu kartların mesajı ne olacak? Dedikodu. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişiler merak enerjilerinde sizleri izliyor. Sizlerle ilgili süreç hakkında belki ortak tanıdıklarınız, belki kendi çevresine bahsediyor. Ve aslında bu e, yavaş yavaş gidişatın bu durumda bir parçası. Yani anlatacak ve anlattıklarını gerçekleştirecek, planlayacak ve planları e, gerçekleştirecek diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir kart. Acı çekmek. Evet arkadaşlar, sizler çok acı çekmişsiniz ama bana kalırsa hani aklınızdaki kişiler de gerçekten acı çekecekler ve bir şekilde bu acı çekme durumuna karşın e, sizlere karşı bazı adımlarda bulunacak olduklarını söyleyebilirim. Hemen konuşma kartlarından net cümleler duymak istiyorum. Dediğim gibi özel açımlarda bu kartlardan da yararlanabilirsiniz. Bakalım. üç tane kart seçeceğim. Sizlerden ricam ister ikisine, ister üçüne, ister bir tanesine odaklanmanız. Şu birinci kartımız olsun. Şöyle hemen ikinci kartımızı koyalım. Ve son olarak da şöyle hemen bir numaralı kartın, iki numaralı kartın ardından üç numaralı kartımızı da koyalım.
En güzel niyetlerle diyelim birinci kartı seçen arkadaşlar için. İçimi kemiren şüphelerim var, hata yapmaktan korkuyorum. Evet arkadaşlar, adım atmıyor. Bekliyor. Sessiz ama emin olun adım atmaması daha hayırlı. İçini kemiren şüpheler neyse, hayatında engel olan neyse şunları bir kenara atsın. Zaten sizlere karşı bir takım adımlar atacak diye düşünüyorum. İki numaralı kartı seçen arkadaşlarım. Kararsızım, sağlıklı düşünemiyorum. Ona engel olan neyse ya da her kimse şu an sağlıklı düşünemiyor ama sağlıklı düşünüp toparlanıp sizlere geleceğini açılımımızda gördük. Hemen şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, bu zamana kadar karşıma çıkan herkes beni kullandı. Bu yüzden kimseye kolay kolay güvenemiyorum. Çok da aslında gerçeklerle yüzleşerek size gelecek. Ee, kimler dost, kimler düşman, size karşı ne haksızlıklar yaptı, ne yanlışlar yaptı. Hepsini e, kendi içinde çözümleyerek sizlere bir takım adımlar atarak dönüşler sağlayacak diye düşünüyorum. Ama gerçekten güzel bir süreç hepinizi bekliyor diye düşünüyorum. Aldık, şifa olsun diyorum, kabul ettik diyelim. Ee, inşallah yine özel açılımlarda daha detaylı net tarihlerle görüşmek dileğiyle diyorum. Buradan ve özel açılımlarda ya da kampanya dahilinde görüşmek üzere. Ee, hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar.